Buradayım.
İmza.
Tamam herhalde. Ayakta alalım bir. Evet.
İnandıkları için böyle bir teklif geldiği için çok mutlu oldum çünkü büyük bir camiye geliyorum. İnşallah burada taraftarımızın da beklediği şampiyonluk inşallah bu sezon gelecektir. Ben buna inanıyorum. İnşallah hep beraber bu yolda başarılı oluruz. Fenerbahçe'ye geldim. Barcelona'dan Fenerbahçe bir teklif sundu. Bunu da kabul ettik seve seve. Çünkü çok önemli bir kulübe geldim, Fenerbahçe, Türkiye'nin en büyük kulübüne. Oradan da oynamam gerekiyordu. Böyle bir teklif gelince bunu da kabul ettik. Ligi tabii oradan da olsa yine de bir takip etmeye çalışıyordum. Hem Süper Ligi hem PTT 1. Ligi. Samsunspor'u başarılı görüyorum. Böyle bir takımın, böyle bir hocamızın olması, böyle bir yönetimimizin olması takımı bu seviyeye getirdi. Takım inşallah bu sene şampiyon olacaktır. Ben buna inanıyorum. Menajerim Ahmet Bulut bana gelen teklifleri söyledi Barcelona'dayken. Biz Fenerbahçe'nin doğru olacağını düşündük. Tabii bir sezon sonuna kadar kiralık gitmem gereken bir takım vardı. Çok takım şey yaptı. Hepsini düşünme kararı aldım ama Samsunspor'dan böyle bir teklif gelince direkt kabul ettim. Hocamızla da konuştum. Hocamızın da büyük bir etkisi oldu. Başkanımızın da. Yani bu şekilde.
Fenerbahçe'den kiraladığımız Emre Demir'e imza attıracağız. Genç bir arkadaşımız, Samsunspor'a çok katkı vereceğine inanıyoruz. Samsunspor için de kendisi için de hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyorum.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Çok yetenekli, çok gelecek vaat eden, bizim de heyecanlanarak aramıza katmaktan keyif aldığımız Emre kardeşimizi transfer ediyoruz. Samsunspor'a, Samsunspor camiasına çok hayırlı olacak bir transfer. Hem kişiliği hem yapısı hem yetenekleriyle bize çok katma değer katacağım, bizim de ona bir katma değer katacağımızı düşünüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz kardeşim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bakacağız, belki bir tane daha olabilir diye düşünüyoruz. Şu an sakatlarımız da geri geldi biliyorsunuz. Takımımızın kadro derinliği genişledi. Bir ihtimal belki bir arkadaşımıza daha olabilir. Ondan sonra da kapanacak gibi gözüküyor. Dün avukatımızla görüştük. Gerekli dilekçeyi hazırladık. Bugün de TFF'ye yolluyoruz dilekçemizi. Hepimiz maçtaydık. Böyle bir cezayı hak edecek, yani vicdanen de hiçbir aklı selim bir davranış değil. Örneği de olmayan bir durum. Gerekli itirazları yapacağız. Her türlü taraftarımız da camiamız da zaten bu konuyla alakalı tepkilerini vermeye başladı. Yüksel Başkanımız da TFF ile özel görüşmeler de yapıyor, yapacak.
Yani elimizden gelen tüm baskıyı yapacağız. Sebeplerini araştıracağız ama hiç hoşumuza gitmeyen bir durum. Olmaması gereken, hiçbir şekilde böyle bir cezalandırılacak bir hareket taraftarımız yapmadı. O kadar hakemin yanlış kararlarına rağmen açıklamada zaten bir 12 saniyelik kötü tezahürattan dolayı söylüyorlar. Yani tekrarı da olmayan bir hareket. Umarım bu yanlıştan dönecekler. Raporda işte dediğimiz gibi kötü tezahürat, şişelerin atılması ve 12 saniyelik bir tepkiden bahsediyor. Yani rapordaki duruma göre ceza çok ağır. Tahkim kurulunda görüşeceğiz. Duruşma da talep ettik. Kabul ederseler inşallah hakkımızı arayacağız orada bakalım.
Emre, bu tarafa bakarsan.
Bir saniye.
Bu tarafa bakabilirsin. Tamamdır.
Evet. Teşekkür ederim.